Aslında ben burada hepinizden özür diliyorum. Çünkü aceleyle yanlış karar verdim.
Herkes hata yapabilir. Bence artık eski meseleleri unutalım. Ve bana kalırsa bundan sonra aile kurmanın neşesini paylaşalım.
Bu sizin büyüklüğünüz. Ben nasıl bir aile olduğunuzu bilmiyordum maalesef. Sizin gibi samimi insanlarla akraba olacağımız için e, çok şanslı hissediyoruz. E, aslında teklifi kabul ediyoruz.
Ben hepinizi çok tebrik ediyorum. Allah çocukların mutluluğunu daim etsin.
Amin.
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 Eğer sizin için de münasip olursa nişan tarihini hemen bugün belirleyelim mi?
Ha, bu...
Şey, biz aslında nişan yapmayı düşünmüyorduk. Bana kalırsa onları hemen evlendirelim.
Haklısın Necma Hanım. Ama düğüne hazırlanmak için zamana ihtiyacımız olacak.
Hazırlıklar için endişelenmeyin. Bizim bir çeyiz beklentimiz yok. Çok şükür evimizde her şey var.
E, e, haklısınız ama şey, biz kızımızı eli boş gönderemeyiz. Bir şeyler alınmalı değil mi?
Bence siz çocuklar için sadece dua edin. Böylece gelecek hayatları huzurlu ve rahat olacaktır. Ve unutmayın, duadan daha güzel bir hediye olamaz.
Peki tamam.
Necma, hadi bize tatlı ikram et.
Tabii. Abda?
Amca, halam gidecek mi?
Evet, evlenince yeni evine gidecek.
Ben de, ben de onunla yaşayacağım.
Evet olur. Tamam.
<laughs> Duyuyorsun değil mi?
Allah benim kızıma çok mutlu bir hayat nasip etsin.
Amin, amin.
Hey, beni dinleyin. Onlar çok iyi insanlar ve çok saygınlar.
Ama hemen düğün yapmak da ne demek? Sence de acele etmiyorlar mı? Yani düğüne hazırlanmak için iki hafta çok kısa bir süre. Sonuçta şu an hiçbir kaynağımız yok. Çeyizi nasıl ayarlayacağız?
O insanlar bizden çeyiz almayı reddettiler. Allah her şeyi nasip etmiş. Hem zaten biz onlara uygun ne alabiliriz ki? He?
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi?
Bu iyi oldu. Hiç masraf yapmayacağız. Sonuçta annesi ona kendi cebinden hiçbir şey harcamayacaktı. Her şeyi biz alacaktık.
Nasıl anne? Bu takıyı Emaan için almıştım. İstersen yeni bir şey alabilirim.
Bence bunlar çok hoş ama içine sinmediyse sen bilirsin.
Aslında daha modern bir şeyler alayım diyorum. Sen de biliyorsun artık moda değişti.
Şimdilerde eski tasarımlar moda oldu kızım.
Doğru. <laughs> Allah her işimizi rast getirsin.
Herkese merhaba.
Aa, benim güzel torunum gelmiş.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Bu ne güzel sürpriz.
Aslında ben sıkılmaya başladım. O yüzden geldim.
Gelmen iyi oldu. Ben de arayıp seni çağıracaktım. Aslında az zamanımız kaldı ve sen olmadan alışveriş yapamayız.
Nasıl yani? Hangi alışverişten bahsediyorsun? Bu takılar ne?
Çok yakında Fahri abin evleniyor.
Ne? Evleniyor ama kiminle anne?
Aynı kızla. Sevdiği kızla evleneceğini söyledi.
Babaanne, ama onlar bizi reddetti.
Artık sorun çözüldü.
Dün düğün hakkında konuştuk. Her şeyi hallettik.
Vay canına. Yani sen oğlunu evlerinde size o kadar hakaret eden bir ailenin kızıyla evlendiriyorsun.
Bazen aileler arasında küçük sorunlar olabilir. Bizden özür dilediler. Bir şansı daha hak ediyorlar, değil mi?
<laughs> Bilmiyorum babaanne. Ama bu bence hiç doğru değil.
Ama siz <sighs> bunu uygun görüp karar verdiyseniz ne diyebilirim ki?
Kızım, sen de artık modunu yükselt. Fahri abin evleniyor. Yapmamız gereken çok şey var. Ve yarın alışverişe başlayacağız.
<laughs> Neyse, bu çok sıkıcı. Bütün bunları duymak için dönmedim. Ve sen şöyle bir şey yap. Müstakbel gelininle <laughs> artık adı her neyse alışveriş yapın.
Maha,
Boş ver, üstüne gitme. Alışverişe giderken imanı da götürmelisin, değil mi?
doğru diyorsun.
Şuna bak. Ben bunların hepsini senin çeyizin için aldım. Aa, bak. <laughs> Şuna bak, nasıl bu?
Ah, anne. Bu, bu çok pahalı. Bunu nasıl satın aldın?
Danyal bana ara ara para veriyordu ya, onların hepsini kenara atmıştım. Böylece sen yarın bir gün evlenince bütün yük Faysal'a kalmayacaktı. Kayınvaliden bizden herhangi bir çeyiz talep etmedi. Ama ben kızımı oraya eli boş gönderemezdim. Evet, annenin evi o kadar lüks olmayabilir. Ama yine de seni eksik göndermem.
Peki buna ne gerek vardı? Hı?
Ah, al canım. Al, bu da yanında bulunsun.
Bu ne için?
Yarın sabah seni alışverişe götürecekler. Bu parayla beğendiğin bir şeyi alırsın. Şu anda elimden sadece bu kadarı geliyor yavrum.
Anne, senin yaptığın her şey benim için bütün dünyanın hazinesinden bile daha değerli. Seni çok özleyeceğim anne.
Kız çocukları bir gün evlenip yuvadan uçarlar. Dua ediyorum ki evinde her zaman çok mutlu ve huzurlu bir hayatın olsun. Ben Danyal'la konuştum. Yarın o da seninle birlikte gelecek. Neyse, hadi sen şimdi bunları topla, ortalıkta durmasın.
Selamun aleyküm. Evet, yazılım hazır. Şimdi mi? Peki efendim, geliyorum. Tamam efendim, görüşürüz.
Ne oldu?
Yazılımını yaptığım ofis aradı. Bazı değişiklikler yapmak için beni çağırıyorlar.
Tamam, o zaman sen git ve işini hallet, olur mu?
İmanı eve bırakabilir misin?
Elbette bırakırım tabii.
Emin misin?
Bu konuda endişelenme sen.
Ah, mükemmel. Sağ ol dostum.
Sorun değil.
Tamam, görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.